Merhaba arkadaşlar. Bugün Zalım hakkında konuşacağız. Zalım her zamanki gibi yatıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, Zalım babamın köpeği. Babam Zalım'ı seçti. Gittiğimden bayağı büyümüş geldiğinden beri.
Evet, bayağı büyümüş. Bu arada günaydın arkadaşlar.
Senin teşekkürler. Bu senin eski köpeğin Zalım vardı galiba.
Evet, dedemin de bayağı yaşlanmıştı benim o zaman çocukluk döneminde ama çok cesur, çok da kurtçul bir köpekti. Çok iyi bir köpekti. İşte ondan esinlenerek ben de bu zalımı aldım. Zalım koyduk adını. Zalım gece yatmıyor. Gündüz de tabii haliyle böyle. Oğlum sen niye yatıyorsun böyle ya? Sen niye böyle yatıyorsun ya?
Geceleri aktif değil mi baba genelde?
Geceleri hiç durmuyor. Geceleri sürekli sabaha kadar köyün etrafında
Bunu daha önce de söylemiştim. Evet, geceleri. Ama gündüzleri de Zalım'ı kimse tutamaz. Hemen uyuyor.
yavrular bırakırsa zalım yatmaya çalışıyor.
Yavrular, bizim yavrular arkadaşlar, Zalım'ı biliyorsunuz. Hiç rahat bırakmıyorlar. Zalım da enteresandır. Yavrularla oynuyor, müsaade ediyor yavrulara.
Ne oldu oğlum?
Bu arada arabayı iyi kötü çalıştırdık az önce arkadaşlar. Bir bugün gideceğim. Bir arabaya baktıracağım. Biliyorsunuz söylemiştim, arabayı değiştirmeyi düşünüyorum artık. Ve motor yaptırmıştık. Bir soracağım bakalım nasıl motor yaptılar diye. Bir bakacağız. Belki bizim bilmediğimiz bir şey de olabilir. Ya bujilerden başka bir şeyden de olabilir. Onu da inşallah hayırlısıyla bu yolda gideceğiz. Bugün güzel kar yağacak dedik ama dün.
Yok, Perşembe günü, Perşembe günü, Perşembe veya Cuma iki gün üst üste kar yağar.
Baba yağmayacak. Perşembe mi geliyor?
Evet oğlum. Hah. Ne oldu? Azap? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Bu aralar bayağı bir asabisin oğlum sen ya. Niye öyle asabileştin? Tamam tamam ver. Ver seveyim seni. Tamam hadi seni seveyim. Özledin mi beni? He? Sen beni çok mu özledin?
İlk geldiğinde Zalım mı daha çok şey yaptı, Azap mı baba?
Hepsi.
Hepsi mi? Yani ama böyle şey yaptığın hangisi dikkatini çeken?
Hepsi. Zalimle azap.
Zalım mı Azap?
Zalimle azap bırakmadık eve geleyim.
Şimdi arkadaşlar bu arada babam köyde doğdu. İşte şey söylüyorlar baba dün. Görsem kardeş zannederim diye.
Evet.
Bana dediler ki sen daha babandan yaşlı duruyorsun. Bayağı moralimi bozdular.
Allah Allah.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim hepsine.
<laughs> Biraz demek ki genetik. Babam kaç yaşındasın baba şimdi?
51.
51 yaşındasın. Bu köyde doğdun.
Burada doğdum evet. Bu evde doğdum.
Yani sen kaç yaşında bu çobanlık yapıyordun?
Yani 6 yaşından başladık. 20 yaşına kadar işte köyde çobanlık yaptık.
6 yaşında başladım.
Halen de yapıyoruz yani.
Yani 6 yaşında değneği aldın eline.
Evet.
Bu gördüğümüz...
O zaman bilirler, eskiler bilir, gençlere de şimdi söyleyeyim. Öküzler vardı işte, öküzlerle ot taşırdık. Herg ederdik, ekim ekerdik.
He.
Öküzlere ot alırdık. Daha sonra kuzulara gittik işte, ondan sonra evet.
Yani yavaş yavaş çıraklıktan başlayıp, değil mi?
Ondan sonra koyun sürüsüne gittik.
Eskiden tabii sizin köpek olayı daha şeydi, önemliydi. Çünkü kurt daha fazlaydı.
Tabii çok kurt vardı. Kurtlar buradan geçti.
Buradan.
Buradan. Bizim önümüzde burada oturuyorduk. Yazın buradan önümüzden geçti.
Cafer amcam bir şey anlatmıştı. Ben bir kış burada, eskiden tabii kışın kalıyorlarmış.
Evet kaldı.
Kışın da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, her sabah kalkarlarmış, bu çatıdaki karları atarlarmış.
O zaman çatı pek nadirdi.
Kapının önlerine açarlarmış.
Çatı yoktu. İşte sıyırma derdik işte. Bacalar sıyırma derdik.
Sıyırma, evet.
Vay buradan hiç yolu kullanmadan
Azap nereye gitti böyle ya?
bacaların üstünde buradan oradan oradan ta aşağı iki mahalleye kadar gidiyorduk. Hiç yolu kullanmadan.
Ama kalabalıktınız o zaman.
Aşağı yukarı 70 hane var.
Belki sesin gelmeyebilir baba, biraz daha şey yapabilirsin.
70 hane vardı. 70 hanede işte kala kala biz kaldık şu anda. Biz de bu sene, bu yıl kaldık.
Bu yıl kaldık, evet.
Kimse kalmıyordu köyde.
Normalde kimse kalmıyor.
Yani bu mevsimde bizim bu köyde inanın dışarı çıkmaya bile insan korkuyordu kardan dolayı.
O kadar şeydi yani.
Öyle kar yağıyordu. Şimdi yaz havası işte kazakla oturuyorum, düşünebiliyor musunuz?
Yani o zaman köpekler de o zaman çok iyiydi.
Köpekler çok iyiydi. Yani insanlar da köpeklerle çok ilgiliydi, bakıyordular.
Çünkü hayvanlarını koruyor.
Hayvan çoktu, sürü çoktu.
Yani buraya kadar geliyor muydu yani kurtlar, bu kadar yaklaşıyorlar mı?
Tabii ki yani kışın koyun sürüler ta işte bizim o karşı dağlara otlamaya gidiyordu. Şu kar olan yeri yok mu? Bak şurada bulutların olduğu yer.
Evet.
Burada otlamaya gidiyordu. Ben de götürdüm oraya koyun otlamaya. Ta oraya.
Ta yukarıya.
Tabii o yukarılara götürüyordu. Kışın palak yumuşuyordu. Palak otu. Yumuşadığı için de koyun çok yiyordu. İnsanlar karabalıktı. Ot yetmiyordu. Maddi durumu da iyi olmayan insanlar vardı.
O yüzden
O yüzden insanlar mecbur koyunu otlatmaya götürüyordu. Geven yediriyordu.
geven.
Tabii keveni doğruyordular.
O besiye çekiyorlardı gevenle.
Yok, koyuna veriyordular keveni.
O gevenin kökleri mi?
Kendisini.
Dikenlerini.
Tabii o sarı geven var. Sarı geveni onu yumuşatıp tereyle doğruyordular.
Ha, sarı gevenler.
Hayvanlara yediriyordular. O da çok güçlüydü ama.
Yani o zamanlar o Zalo. Zalo'du değil mi ismi? Zalım, bugünkü Zalım gibi.
Zalo, evet.
Nasıl bir köpekti baba? İyi miydi?
Zalo burada 15 tane kurdu buradan ölmüştü.
Şimdi 15 tane diyorlar. Bazı arkadaşlar da şey oluyor yani.
Yok yok, 15 tane. Çok cesur bir köpek.
Yani anladım.
Çok çaparaz bir köpek.
Yani iri miydi, büyük müydü?
İriydi. Ya bizim Azap'tan biraz daha işte Azap gibi. Ama çok cesur bir köpekti. İşte o Buradan kurda gittikten sonra daha geri dönmüyor.
Gidiyor gelmiyor.
Gidiyor gelmiyor. Bir iki sefer gidiyor dönüyor.
Bir seferde pusuya düşürüyor.
Sonrasında pusuya düşürüyorlar. Orada götürüyorlar işte.
Bizim Zalo hakkında ne düşünüyorsun baba?
Zalo bizim azap gibi olur. Azabı biraz geçebilir Zalo.
Yok, ben boy olarak belki ama çok tüylü kalın bir köpek olacağı kesin.
Azabı geçebilir. Çok kalın. Azap şimdikten zaten belli. Azap çok kurtçul.
Evet.
Azap şu anda düşünebiliyor musun? Yani daha 8-9 aylık kurt kovalıyor.
Şey mi, Zalo mu diyorsun?
Şey zalım. Zalım çok aynı düşündüğüm gibi bizim işte ismini hakkını veriyor şey gibi.
Ya zaten baksana baba, şu an 8 aylık arkadaşlar dün şey yaptı, beni söyledi de şimdi Mayıs 15'ten hesaplarsak hemen hemen 8 aylık.
Zalım gibi zalım olacak. Evet. Bu arada Antep fıstığı yiyor bak.
Yani şu an aslan gibi köpek oldu yani Zalım. Ya iyi de baktık şimdi Azap'ın yanında da yetişiyor bir yandan.
Hiçbir şey affetmiyor bak.
Azap'a da özgüven alıyor Azap'tan.
Antep fıstığı yiyor bak.
Evet. <laughs> Zalo.
Zalım güzel köpek olacak. Çok güzel köpek olacak. Yani ben onu
Karakteri de değişmeye başladı baba.
ilk gördüğümde ben sana demiştim. Bunun haricindekileri sahiplendirebilirsin. Bu kalacak.
Zalım mı?
Zalım evet.
Yani sahiplendirelim de ama işte iyi birisi baksa ben niye sahiplendirmeyeyim?
Sahiplendirdiğiniz insanlar da iyi baksınlar.
Yani iyi bakan birisi olsun.
Gerçekten iyi baksınlar.
E niye sahiplendirmeyeyim ki?
Bakın ben sabah kalkmışım. Hayvanların yemeklerini komplesini hepsini ayrı ayrı karınlarını doyurmuşum. Bak bu vaziyet yatıyorlar işte.
Evet.
Tok oldukları için
E şu an kulübelerimizi de şey yaptık.
tekrar evimin önüne getirdik. Mecburiyetten yani yukarıdaki kışın hayvanlarımız kurt olayı falan.
Şu araya ne yapacağız? Buradan ne geliyor? Arabalar geliyor bugün. Bu arayı kapatacağız herhalde baba.
Tabii orayı da yapacağım. Orada da ekstra da orada da bir iki tane yatabilecek. Üstüne taş, arkasına, altına da bir paleti koruz.
Arkasını, üstünü. Evet. Zaten bizim Azat hemen bulmuş orayı.
Orayı da ayrıyeten yaparız. Zaten burada yatıyor.
Dün girdiler, kulübede yattılar bütün yavrular. O dördü oraya sığdı.
O yüzden sahiplendirdiğimiz köpeklere lütfen iyi bakın. Yani yazık hayvanları perişan etmenin bir manası yoktur.
Bakmıyorlar, iyi bakmıyorlar. Bunu herkes de iyi biliyor.
Bizim
Yani oyuncak gibi, sanki canı yokmuş gibi.
yok yok yani sadece yavruyken
Mesela nasıl burasını sıkarsın birisinin canı acır. Aynı şekilde onlar da öyle yani.
yok artık büyüdükten sonra da sevimliliği geçtikten sonra da bırakmanın da bir anlamı yok.
Onlar da bir can arkadaşlar. Bırakılıyor. Genelde bu tatil bölgelerinde çok oluyor. Bu golden köpeklerini alıyorlar. Ondan sonra bırakıp gidiyorlar goldenlarını. Ondan sonra ben bunu birçok kez görmüştüm. Bu Bodrum o taraflarda o golden köpekleri o aileler böyle bir heveslendiriyor onları. Bir aile gibi seviyor, şey yapıyor. Ondan sonra köpeği orada bırakıp gidiyorlar.
Ya bizim şartlarımız elverişli olsa inanın ki hepsine bakalım.
Ben burada 100 tane köpeğe bakarım yani.
Ama baharın da sıkıntı olacak. Çünkü sürüler geliyor.
Sürüler geldiği zaman da o adamların da tekrar köpekleri geliyor. Bizimkiler de burada olmuyor. O yüzden arkadaşlar yani sahiplendireceğiz. Sahiplendireceğimiz insanlar da lütfen köpeklerle iyi ilgilensin, iyi baksın.
O zaman biz de sahiplendiririz.
Sahiplendireceğiz. Çünkü bizim buradaki şartlarımız bize elverişli değil.
Bizim
Yani şimdi bir kar yağsa biz bir ay belki de merkeze inemeyeceğiz.
evet, iyi bir kar yağsa inemeyeceğiz. Bunlar nedir baba? Nereden geliyor bunlar?
Şantiye taşınıyor.
Şantiye.
Evet.
Bizim bu fıstık, o bizim kaybolan fıstığa benziyor mu?
Benziyor.
Yavruluğuna benziyor değil mi?
Yüzü göz aynı.
Çok enteresan bir şey. Hiçbir tanesi ona hiç benzemiyor. Mesela o çok farklı olmuş. O da demek ki o fıstığa benziyor.
O aynı aynı.
Çok uyanık. Çocukluğu, hareketleri, her şeyi çok uyanık.
Aynı bizim Azap'ın kız kardeşi.
Aynı onun hareketleri. Bir de böyle bana karşı çok diğerlerine göre çok daha fazla böyle yaklaşıyor. Fıştık. Fıştık, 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 fıştık. Kirlenmişsin.
Fıstık da tüylemiş.
Fıstık da tüylenmiş. Aynı bizim o kaybolan o şey olacak.
Kışın oluyor mecburi hayvan kendini koruması için tüylerini geliştiriyor yani soğuktan.
Keyifleri yerinde. Şimdi ilk başlarda biraz şeydiler. Toparlarlar ondan sonra.
Yok şu anda iyiler. Şu anda durumlar çok iyi.
Azat babasına benziyor mu?
Azat aynı babası.
Aynısı değil mi?
Aynısı.
Evet.
Azat ama daha böyle bir şey olacak.
Kuyruk sarması ile ilgili mi?
Kuyruk sarmasıyla ilgili artı şeyde de karakter olarak da aynı babası ya.
Evet.
Hiç fark eden bir şey yok.
Yani arkadaşlar bu Azap'ın çocukluğunu biliyoruz babamla birlikte biz buradayken. Yani aynı, hiçbir fark yok yani. Dedim o gün de şurada bahsetmiştim sanki Azap'la işte o 3 sene öncesine dönüyorum. Fıstığı yeniden burada büyütüyormuş gibi hissediyorum.
Aynı aynı. İkisi de aynı evet.
İkisi de aynı.
Aynı.
Azat'ın yani o kadar çok benziyor ki. Bakın orada geliyor. Gel. Şşt. Azat. Gel lan buraya. Küçük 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 küçük.
Gel oğlum.
Çok ağır başlı.
Azat.
Bana da çok düşkün. Babama da çok düşkün. Ama ağır başlı bir köpek. Küçük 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 küçük.
Azat.
Zeyna. Küçük küçük küçük.
Gel bakayım Azat. Azat.
Eskiden işte arkadaşlar köpekler,
Gel oğlum.
bunu bilmiyorum bahsettim mi size? Zevk için değil, keyif için değil, tamamen ihtiyaç, gereklilikten dolayı iyiydi. Şimdi bak babam diyor ki burada kurtlar burada geziyordu. Burada adam tabii ki iyi köpeğin iyisine bakar.
Burada baharın ilkbaharın kuzu otarıyoruz. Yeni acemilik yani kuzuyu yeni çıkarmışız. İnsanlar da burada mezarlıkta işte Kur'an okutmaya gelmiş. Amcanla birlikte karşıda yemlik deriz biz toplar.
Cafer amcam mı? Oktay amcam mı?
Oktay amcanla. Yemlik toplamaya gittim. Geldik burada yemlik yiyoruz.
Oktay amcam da bayağı çobanlık yaptı o zaman.
Oktay amcan küçüktü. Döndü abi abi dedi tilki kuzuyu götürüyor.
Bilmiyor.
Bilmiyor. Ben koştum. Kurdun eline kuzuyu aldım. Aşağı indim bir tane daha çıktı.
İki tane orada Balak diye bir köpek vardı. O kıllıydı ama çok kıllıydı.
Balak demek ayı yavrusu demek.
Balak demek evet.
Evet.
Balak oradan koptu, kurtları aldı. Bizim bu Handere diyoruz. Handere boğazından Erzincan'ı aşırdı.
Şu Handere şurası.
Duman olan orada. Şurada.
Evet.
Bizim çadır kurduğumuz.
Şu duman olan yer, sis olan yer.
Evet, oradan aşırdı.
Genelde oradan geliyorlar kurtlar herhalde.
Şu anda eskiden oradan geliyordu. Burada zaten yerleri vardı. Bizim şu Karadağ'ın kenarında yerleri vardı.
Peki biz bu sene kurtları nerede göreceğiz baba?
Kurtlar şu anda bizim köyde olmaz. Niye olmaz? Hayvan yok.
Biliyorlar çünkü burada olmadığını. Evet.
Evet, hayvan yok. Günbatır köyü, işte Mezre tarafı, Karataş, orada da sürü var. Oralarda olur genelde yani. Kurdun sürünün olduğu bölgeyi özellikle takip eder.
Takip ederler. Burada çünkü bir şey olmayacağını biliyor.
Burada bir şey olmaz zaten. Burada da bir iki sefer vurdu. Baktı ki burada korumalı. Köpekler de korumada.
Zorlamaz şansını daha fazla.
Kendini zorlamaz o hayvan.
Biz burada bir iki sefer gördük ama o nasıl tesadüftü? Acaba buradan geçiş mi yapıyorlardı acaba?
Onlar geçiyor. Oradan aşağıdan kovaladılar.
Zalım fark ediyor burada. Zalım koşuyor. Zalımın koşmasıyla birlikte demek ki şuradan geçiş.
Geç.
Tabii köyü de boş zannediyorlar her zamanki gibi.
Onlar Günbatır'dan kovaladılar.
Tekrardan şuraya aşırdılar orayı. Öyle gittiler.
Buradan onlar dönüp tekrar buradan gidecek.
Evet. Tekrar oradan gidecekler. Günbatur'da çünkü söylediğimiz yer benim geçen fotokapan kurtların çok olduğu yer. Orada meşelik, ormanlık var ve kışın da orada kalıyorlar insanlar.
Tamam işte o yüzden.
O yüzden orada kurtlar ve ayılar barınabiliyor.
Sığınabiliyor. Barınabiliyor.
Rüzgarlı bir hava, kar, soğuklar başlıyor gene. Bugün hava güneşli ama Perşembe günü.
Yok iyi yine de yani akşamki havaya göre çok iyi.
Akşam çünkü gerçekten bir şey olmaya başladı arkadaşlar.
Akşam bayağı bir soğuk oldu.
Böyle babamın çobanlık maceraları var.
Çok çok çobanlık yaptık burada.
Yani yıllarca çobanlık yapmışlar.
Babam kendi çobanlığımızı yaptık. Yani bizim hayvanlarımız çoktu.
Evet. Ne kadar vardı baba burada eskiden? Kaç küçükbaş vardı?
Bizim
Yani toplamda köyde
köyde aşağı yukarı 400'e yakın büyükbaş vardı.
400'e yakın büyükbaş vardı. Ama eskiden küçükbaşçılık daha fazlaydı galiba.
400-450 küçükbaş her evde koyun vardı şu anda bizim köyde. İki evde koyun var. Yani evet.
İki evde var. Eskiden her evde en az
Eskide her evde koyun vardı. En kötüsünde 100 tane vardı, 70 tane vardı. İşte toplamında da 3500 3500 koyun oluyordu.
3500 tane. Kurt vakası da oluyordu yani.
Tabii haliyle bizim şurada kuzu vardı. Annemin amcasının. Oradan ta şuraya kadar 600 tane kuzuyu kırdı.
600 tane kuzu.
600 tane kuzuyu kırdı. Ta şuraya kadar adamın 1000 tane yakın kuzusu vardı işte.
Kaç tane kurt?
Bir giriyor. Oradan hepsini boğa boğa en son burada bitiriyor işte.
Kaç tane kurt?
Bilemezsin işte gece dalmış sürüye.
Fazladır demek. Yani kırdı dediğin hepsini boğup bırakıyor.
Boğup bırakıyor, boğup bırakıyor.
Yani sıkıp bırakıyor.
Evet. Boğup bırakıyor.
Yemiyor da değil mi?
Yemiyor.
Niye yapıyor baba onu kurt?
Ya nasıl olsa benim diyor. Daha sonra döner yerim. Hesabı.
Yani aç kalmayayım, bırakayım onu orada, anladım.
Yani.
Orada işte öyle bir şey yaşadık. O zaman ben yine orada tosun otarıyordum. Şurada tosun otarıyordum. Bizim şu bölgede tosun otarıyordum. Orada kuzu vardı.
Tosuna saldırır mı?
Tosuna saldıramaz.
3 tane tek düşürseler.
O tek düşürdü müydü şey yapar da kolay kolay yıkamaz yani tosunu.
Bir de bu büyük başlarda bir bağırma varmış. Bütün hayvanlar toplanırmış galiba.
Tabii şey yapıyor o kokuya, yani köpek gittiğinde bağırmaz ama o yabani hayvanın kokusu farklı geliyor hayvana. Bir böğürtü bırakıyor, diğerler koşup geliyor.
Toplanıyorlar.
Tabii. Benim tosunlarım kurt sürdü yani köpek gibi kurdu kovaladılar. Oradan kurdu önüne kattılar. Döndüremiyorum da.
Köpek sayısı da fazlaydı.
Köpek sayısı kaliteli köpek işte. İki tane vardı benim.
O kuzu otardığın zamanlar.
Tosun otardığımda da vardı, kuzu otardığımda da vardı. Bizim bölük vardı bir tane. Bir de neydi o? Dumo muydu? İki tane vardı. Dumo'ydu herhalde.
Tipleri nasıldı? Zalım tipinde köpekler miydi?
İkisi de beyaz şey var ya bizim derdi yok.
Akbaş gibi. Derdi yok.
O tiplerden de.
Oo, ne biçim geliyor ya?
Buz eriyor.
Aşağı doğru valla tehlikeli geliyor ya.
Baksana her taraf eridi geldi. Her taraf eridi geldi.
Evet, biz yolculuğumuza çıkalım. Babamla böyle arada sırada sizlere böyle eski köy maceralarını anlatacağız. Bugün Zalım'la babamı yan yana gördük. Zalım nerede bu arada? Bu gene gitti uyumaya herhalde.
Aşağı indi galiba. Ha, orada uyuyor.
Zalım uyuyor mu gene? Nerede?
Orada orada. Kumun orada uyuyor. Kumun üzerinde.
Ha, uykusu var Zalım'ın. <laughs> Zalo. Hadi uyu tamam hadi.
Al oğlum. Uykusu var.
Tamam uyu oğlum hadi.
Zalo çünkü sabaha kadar hiç durmuyor.
Akşamları aktif evet.
Zalo akşam oradan indi. Oradan geldi yine tekrar.
Bağlamamız lazım ama bak. Kış geliyor şimdi Şubat, Ocak, Şubat tehlikeli yani.
Kar geliyor da hiç bağlamadık yani.
Yapmayın oğlum. Bak gene siz hala aynı şeyi yapıyor. Aslan sen yapıyorsun bak.
Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Zalo'yu yavruyken biraz bağlayıp alıştırmamız gerekiyor.
Yani bence alıştırabiliriz gene ama.
Alıştırmamız gerekiyor.
Tasmaya biraz alışıyor şu aralar. Biraz bağlayacağız artık 15-20 dakika biraz bağırır, çağırır.
Çünkü bize sürpriz Zalo gittiği zaman yavrular da peşine gidiyor.
Evet.
Orada tehlike yaşayabiliriz.
Evet. Zalo. Hadi uyu Zalo. Baya gözleri de şey olmuş, uykusu var.
Uykusu var, gece hiç durmuyor.
Zalo.
Tamam yat oğlum yat. Yat benim oğlum.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.